Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi önce bir staff yapalım. Sonra ve ana adu sesi kız. Kız kusunu pat, tulan patladı ya.
Ne?
Benim videomu da izlemişsiniz.
Ay ne yaptım?
Benim madem hasta videomu izlemişsiniz.
Ne?
İzlemiştiniz bizim madem hasta video.
Evet, şimdi yeni video geldi. Bu bölüm iki mi?
Aa.
Bu bölüm iki mi? Kaç bu?
Durdur.
Ee, bu arada bu bölüm beşmiş değil mi? Şu an reklamdayız.
Evet.
Reklam kapat. Şimdi devam ediyor değil mi?
Evet. Param niye? Şerefsiz param vermedi. Hem de yapacağımı vermedi.
on beş şey ne oluyor on beş?
Ne?
Başlattım. Sonra konuşacağız tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Ş- ş-
Arkadaşlar çok para oldu.
Şimdi oyuna devam ediyoruz. Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Lan ne oldu?
Ne?
Arkadaşlar. Parayı bitirdim.
Ya, oy, Hasan ne? Oyun fazla çekmeyeceğiz. Ne kadar çekeceğiz videoyu?
Neyse da bilmiyorum.
Daha bir buçuk dakika oldu. on dakika falan mı çekeceğiz?
Bilmiyorum.
Kolum ağrıdı amına koyayım.
Daha yeni daha yeni çektim.
Küfür etmeyelim yoksa video silinir, bir şey olur değil mi videoya? Sonra YouTube'dan götürüyor.
Arkadaşlar bu Godos önce basın içine bas çıktı bir daha. Sonra birleştirdim. Yani bu
Level kaçtasın sen? Orada yirmi yedi yazıyor galiba.
bossları yendim de.
Sen level kaçtasın? Sen level kaçtasın?
Ben e, bu yirmi yedi ben öyle yaptım. Arkadaşlar şerefsiz param verdi. Oo, teşekkür ederim oyun. Oyun teşekkür ederim.
Şerefsiz.
Oyun teşekkür ederim. Fiyatlarını azalttın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sen hiç yüzünü göstermemiştin.
Göstermemiştim evet.
Kafanı mı gösterdim bir kere?
Göstermedim. Ananın para almamış. Ondan sonra vın vın vın.
Ama sen hayat, gerçek hayatta Minecraft'ta yüzün gözüküyordu.
Evet göstermiştim. Aa, suda evimde çimiş tutu yapalım. Sunu sil. Sil sunu. Sil. Basa basa ağzı. Ne oldu ya? Asın.
Hadi ya Hasan kazan. Ya bir şeyler tıkla hadi ya.
Asın. Ay tamam.
Bu oyunu kazanman gerekiyor biliyorsun değil mi? Necmi bebek çıktı yine.
Lan para bitti. Para yok.
Lan hiç paran yok harbi. Tamam.
Beş bu para alacağım sudan.
Şimdi reklam izliyoruz. Aç.
Öyle işte reklamı da izlesinler.
Açtım.
Benim kameram çok mu güzel?
Ding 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 ding.
Bak kameram güzel mi?
Güzel bir yere elleme, burada dursun.
Ellemiyorum.
Tamam, para alıyoruz. Böyle giderse son oyunu bitiririz arkadaşlar. Değil mi? Anam.
Ha sen şuradan reklam silinebiliyor. Bak şuradan dur.
Aa biliyor. Ben onu ilk defa öğrendim.
Dur şimdi orada kapatma yeri çıkacak burada bir yerde. Çıkmadı ama hala. E nereden çıkacak? Dur iki dakika durdurayım diyor.
Arkadaşlar şurada bir şey sıra bir şey çıktı. Oyundan çıkıp yeniden dedim.
Şimdi yirmi yedinci level kazanacağız değil mi? Sen tabii yirmi altıncı level oynadın mı?
Ee, evet.
Kazandın mı?
Şurada bir mızraklı çıktı, samanladım onu.
yirmi altıncı level'i kazandın mı?
Evet. Mızraklı çıktı, onu samanladım.
Tamam şimdi devam edelim.
Şimdi sudan bir tane şundan yap.
Ya kazanacağız Hasan ya hadi.
O ne? Param bitti.
Hasan kazanacağız zaten. Ya ikide bir reklam izleyeceğiz amına.
Evet. Güçlenmemiz gerekiyor. Ha, tüm tahtalarımı tet atıyor. Vallahi tet atıyor. Güçlenmemiz lazım. Ay ben şimdi bunu beş saatte bunu yiyeceğim. Aa! Şurada. Ben oyunu şerefsiz günah mı anlamadım. Bir şey anlamıyorum. Biraz daha para alalım. Ay.
Ya artık oyunu kazanmamız gerekiyor. Şimdi biz yirminci leveldeyiz. Bakın arkadaşlar. yüz levele kadar bitiyor. yüz birinci level yok galiba değil mi?
Yok.
yüz bir A yüz bir. yüz bir A yüz bir.
Yüz.
Biliyorsun değil mi A yüz bire?
Evet. Dur, bu taç vuruyor ya. Bilmiyorum.
Hasan bir oyuna bakalım ya. Karakterlere bakma, oyuna bakacağız. Zaten video çekiyoruz burada.
Ay tamam. Gaffur hiç videosunda en sonunda buraya elle.
Dur ya bizi yendiler dur ya. Dur yendi yendi. Biz kazanamadık değil mi?
Evet, o tet atıyor dedim zaten.
İstersen sen tut ben oynayayım. Ne yapacağız?
Ay tamam.
Dur. Şöyle tut seni böyle tut havada tut. Sesimiz duyulmaz yoksa. Öyle tutma sesimiz duyulmaz. Şurada altta ses yeri var. Şöyle havada tut biraz. Şöyle anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
Şimdi reklamdayız. Reklam altı saniye kalmış. Flash'ı niye açıyor? Neyse. Durun. Şimdi reklama e, bir saniye. Tamam devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Nereden? Ha. Bir...
Araba yapıyor. Yerime o da işte.
Şimdi ben şuna karakter yapayım. Ay ananı.
Ah, ana basma. Niye bak?
Hasan Ali ya. Video çek Hasan Ali. Yamuldu kamera. Ne yapıyorsun?
Ya sen tut.
Uf, sen oyna ben oynamayacağım o zaman. Kamerayı çekemiyorum salak.
Ben sudan bir mami yapayım.
Bu videoyu YouTube açacağız mı?
Evet. Ben.
Çok saçma oldu.
Of. Ya ben niye öyle yapıyorum?
Sen konuş ben konuşmayacağım artık. Tamam.
Tamam. Sudan sil. Bunu yeniden yap. Sudan çık. Param ver.
Kulağımı yiyor ya. Yeme.
Isıramadım gerizekalı.
Aa, boksör yapacağım dur. Hobidik, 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 hobidik.
Şimdi yeneceğiz galiba. Aa, biz yirminci level'a gelmiştik sen... Bir dakika, biz yirminci level'a çoktan geçmiştik, hatırlamadın mı?
Ne?
Biz bu level'ları çoktan geçmiştik.
Evet.
Sen bir daha mı oyunu sildin yükledin?
Hayır. Yapmadım böyle bir şey. İstediğim şey olmaz.
Şimdi yeneceğiz mi acaba, bakıyoruz şöyle yakından.
Evet. Biz burada paradayım suda.
Hamburger reklamı çıkıp duruyor.
Evet. Çok iyi. Onlar hemen bitiyor değil mi? <coughs> Bakalım şimdi yenebilecek miyiz? Yenemiyoruz. Yeniyoruz. Dur ne zaman yeneceğiz ki? Sus kika Andre bir vuruyor dağıtıyor halleri. Abi kulağımı yemeye çalışıyor. Yiyemiyor soğan. Ay ah kulağım. Ay yeniyor seni. Yenemedik. Az kan.
<laughs> Yine mi? Hasene sussana, benim kulağımı söylemesene. sekiz dakika olacak bu arada. Ya yenmemiz gerekiyor. Hadi Hasan'la hadi. Yenem yenemezsek bu videoyu kapatamayız. Değil mi?
Ben bu ben bu ben bunu samarlayamazsam ben sadece atıcıdan diyeceğim. Onu samarlama bekliyorum. Yapacağım tadır yaptım.
Çok, çok tatlı ya. Ben bu çocuğu yerim yani. Çok tatlısın değil mi Hasan'la?
Durdurma. Çıkıyorsun.
Sen iyi biri misin Hasan'ın kötü biri mi?
İyi biri.
Herkese iyi mi davranırsın? Bana? Bana iyi, iyi mi davranırsın?
İyi. İyi davranırım. Dur halleri mami doğduğuma istiyorum öyle yeneriz. Çünkü her her annemin telefonda sürekli öyle yapınca her şey yeniyordum.
Try again diyor. Video izleyemiyorsun Hasan Ali.
Ne?
Şimdi sen e, mamileri şey yap.
Ne?
Öyle yapma Hasan Ali.
Niye?
Bir dakika, bir dakika ben tutarak oynayacağım. Çekil, çekil. Şimdi bunları birleştiriyorum.
Ha. Ay birleştirme. Niye birleştir?
Dur dur dur.
Birleştirme. Öyle çok olsun da daha iyi.
Ne?
Çok iyi oluyor öyle.
Hasan öyle olmaz ya, ben bir deneyeceğim bir şey. Çekil. Ne yapıyorsun Hasan ya?
Öyle yeneceğiz. Bilmiyor musun?
Umarım yeneriz. Şimdi izliyoruz arkadaşlar. Bakalım yenecek miyiz? Yeneceğiz galiba.
Evet çünkü ben takipçim gidiyordur. Biliyorsunuz.
Evet, yeniyoruz. Yendik arkadaşlar.
Rotatata maymun hagi geçit.
Şimdi videomuz bitti mi?
Arkadaşlar rotatata maymun hagi çıkıyor sana bir dit.
Şimdi videomuz bitti mi?
Arkadaşlar.
Devam edeceğiz mi videoya?
Evet.
Tamam. yirmi sekizinci level'dayız.
Arkadaş. Arkadaşlar. Rotatata maymun hagi çıktı.
Sunu sunu. Lan maminin üstüne mami.
Bu mu roket atan Huggy Wuggy?
Evet. Çok vuruyor. Füze atıyor füze. Gubrik. Go. Dur. Gubrik. Ve de gubrik. Mızattı çıktı. Sunu suratı da bir vuruyor. Çok vuruyor. O taç vuruyor ya. Kazandım ha, kazandık. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz. Aa, bu çıktı yine saçma. Bu çıktı. Aç. Arkadaşlar videomuz bitti. Diğer videoda görüşürüz.
Dur daha oyunu oynayabilirsin, tamam mı?
Tamam. Önce bir önce bir durdurun. Önce bir savaşalım, ondan sonra bitsin. Olur mu? Arkadaşlar. Bundan sonra da Toha Gogi çıkıyor. Çok yanlış oynuyoruz bu oyunu ya. Biz ne yapalım ya arkadaşlar? Değil mi? Arkadaşlar. Of of of. Bay bay. Dur dur.
Abone olmayı
Abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
ve videomuzu beğenmeyi, değil mi?
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.